Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok değerli izleyiciler, Cenab-ı Hak vaktin kıymetini bilen ve vakti en iyi şekilde değerlendirenlerden eylesin. Vakti değerlendirmek çok önemli. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların değerini bilmediği veya değerini bilmekte aldandığı iki şeyden bahseder ve bunların birisinin sağlık, diğerinin de serbest vakit olduğunu ifade eder. Serbest vakit, yani bizim istediğimizi yapabileceğimiz, iş hayatımızın dışında kendimiz istediğimiz gibi kullanabileceğimiz vakittir ki bu vakitler de hepsi aynı değerde değildir. Senenin içerisinde bildiğiniz gibi bir Müslüman için en değerli vakit Ramazan ayıdır, ay olarak. Ramazan ayının içerisinde Kadir Gecesi'nin ayrı bir değeri vardır. Bunun gibi diğer günler ve gecelerde aralarında bazıları daha kıymetli olurlar. Mesela Cuma geceleri çok önemlidir. Cuma günleri de öyle önemlidir. Aylar arasında da önemli aylardan birisi Recep ayıdır. Recep ayının ilk gününü oruçlu geçirmek tavsiye edilmiştir Peygamber Efendimiz tarafından. Onun için nafile oruçlar arasında Recep ayının ilk günü de sayılır. Recep ayının ilk cuması da ayrıca İslam dünyasında, bilhassa ülkemizde değer verilen gecelerden bir tanesidir. Bu gecenizi tebrik ediyorum. Allah gecelerin, gündüzlerin, vaktin kıymetini bilenlerden eylesin. Vakit nasıl değerlendirilir? En iyi değerlendirme Allah için yapılan değerlendirmedir. Yani Allah Teala'nın rızasına uygun hangi işleri yaparsak işte o zaman vaktimizi iyi değerlendirmiş oluruz. Bu işler hayır hasenat gelir bunların arasında. Bunların arasında başta anne baba olmak üzere akrabalarla ilgilenmek, sıla-i rahim gelir. Sıla-i rahim bizim hem geleneğimizde hem de dini kültürümüzde çok önemli bir yer tutar. Hem Allah Teala bizi ona davet eder, hem Peygamber Efendimiz ki sıla-i rahimden maksat Akrabalarla ilgilenmek, onların ihtiyaçlarını gidermektir. Bu gecelerde bu tür ilişkilere de önem verilir. Ayrıca toplumda muhtaç olan kesimler vardır. Onlarla ilgilenmek, bu da ayrı bir fazilet vesilesidir. Dünyada bildiğiniz gibi yardıma ihtiyacı olan birçok insanlar var. Bizim sahip olduğumuz imkanlar, bilelim ki elimizde Allah'ın bir emanetidir ve bu emaneti Allah'ın rızasına uygun şekilde kullanmakla mükellefiz. Hatta bazı maddi varlıkların biz adeta emanetçisiyiz. Yani bir şirketteki görevliler, bir veznedarın elinde çok para olabilir ama onu asıl şirket sahibinin isteğine uygun olarak kullanır, verilmesi gereken yere verirse o zaman itibarlı olur. Biz de Allah katında böyle ancak itibarlı olabiliriz. Bunun yanında tabii şahsen Cenab-ı Hak'la bir nevi iletişim kurmak demek olan namaz yine önemli bir ibadettir. Kur'an okumak, Kur'an'ın anlam bütünlüğü içerisinde Kur'an'ı anlamaya çalışmak, onu hayatımıza uygulamak üzere kararlar almak, bu da yine serbest zamanlarımızda yapabileceğimiz güzel faaliyetlerden biridir. Bunların tabi yılın her mevsiminde her zaman değeri vardır. Ama ayrıca bu gece ne yapabilirim diyenler için öncelikle Allah'ın kullarının yardımına koşmak, onun için bir şeyler yapmak, hatta diğer canlıların da insanlar gibi diğer canlıların da bir şeylere ihtiyacı varsa onlarla ilgilenmek bizim görevimizdir. Ama bütün bunların bir sevap vesilesi olması için Allah için yapılması lazım. Yoksa falancı için, filancı için, onun hatırı, bunun için, yani kimin hatırı için veya hangi maksatla yapılırsa netice o olur. Allah için yapılırsa işte o da bizim için sevap vesilesi olur. Allah vaktin kıymetini bilenlerden eylesin. Vakti iyi değerlendirenlerden eylesin. Vakti değerlendirmek sadece namazdan veya sadece Kur'an okumaktan ibaret değildir. Ama bu gecelerin o sakin ortamında ileriye yönelik başka kararlar alabiliriz. Onları ileride uygularız. Bunların içerisinde bilhassa Muhtaç olan kesimlere, ki bunların başında yoksullar gelir, yetimler gelir, yolda kalmışlar gelir, borçlular gelir. Onlarla ilgilenmek, ihtiyaç gidermek en önemli sevap vesilelerindendir. Hepinize bu vesileleri kullanan ve neticede Allah'ın rızasına eren kullardan olma niyazında bulunuyorum. Allah kendisinden razı olan ve Allah'ın da kendilerinden razı olduğu kullarından eylesin hepimizi.